Evet, Kayseri'nin yılan hikayesine dönen projelerinden biriydi aslında Talas Anayurt Raylı Sistem hattı sevgili seyirciler. Özhaseki'nin başkanlığı döneminde de sık sık gündeme gelmiş. Hatta Talas'ta da hatırladığım kadarıyla billboardlara Talas Anayurt hattı hayırlı olsun denmişti. 2014'lü yıllar, aradan epeyce yıllar geçti. O hatla ilgili bir gelişme var. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç sevgili seyirciler açıklama yaptı ve dedi ki 5,5 kilometrelik Anayurt, Talas Anayurt tramvay hattı projesinin 30 Aralık Çarşamba günü ihalesinin yapılacağını söyledi. Projenin tamamlanmasıyla birlikte raylı sistem hattının 48 kilometreye ulaşacağına dikkat çekti Büyükkılıç. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından yaptırılacak 7 kilometre Anafartalar Şehir Hastanesi YT Gar tramvay hattının temel atma töreni konusunda da açıklama yaptı ve o temel atma töreninde de Talas Anayurt Raylı Sistem projesiyle ilgili müjdeyi verildiğini, bir müjdenin daha verildiğini ifade etti. Evet, 2014 yıllarında Özhaseki döneminde, Özhaseki'nin özellikle Talas'ta billboardlara ilan verdiği Talas Anayurt tramvay hattı hayırlı olsun dediği, ama Özhaseki'den sonra Çelik Başkan geldi ve sonra Büyükkılıç, aradan 6 yıl, yaklaşık 6 yıl geçti ve 6 yıl sonra da 5,5 kilometrelik Talas Anayurt tramvay hattı ile ilgili müjdeli bir haber. 30 Aralık Çarşamba müjde. Bu müjde de bayağı uzun sürdü sevgili seyirciler. Ama yapılsın da artık diyecek bir şey yok.